Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 e-futbol parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok olur. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilde yeni gelecek olan kampanya olan Lunar New Year kampanyası hakkında bilgiler vereceğim. Yani festival sezon kampanyası, yılbaşı kampanyası hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ve Cristiano Ronaldo'ya doğru da ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Konami'nin ortaklık anlaşması olan, partner anlaşması olan Cristiano Ronaldo hakkında da arkadaşlar ufak ufak bilgiler vereceğim. Çünkü sızıntı bilgilerde çok değindiler arkadaşlar. Yabancı siteler olsun, diğer Japon siteleri olsun. Şimdi bildiğiniz üzere bu hafta Perşembe günü bedava bir şekilde 4 tane legendary oyuncunun yer aldığı, bir tane top açılımının yer aldığı bedava bir şekilde ve %100 epik oyuncunun çıkacağı bir top açılımı gelmişti. Bunu da festival sezon kampanyası başlığı altında getirmişlerdi. Şimdi yılbaşı gününde bizlere ne ödüller getirilecek peki? Ve bu ödüllerden hangilerinden yararlanabileceğiz? Konsola ayrı mı, mobile ayrı mı ödüller getirilecek? Şimdi hepsini detaylı bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Vallahi o kadar çok heyecanlıyım ki çünkü Ronaldo'nun bu haberlerini duymak gitgide sevindiriyor insanı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 200 e-futbol parası ve 400.000 GP dağıtıldı. Sonra arkadaşlar zaten şu an ekranlarınızda da yansıtacağım ben. 40.000 XP vesaire hediyeler dağıtıldı. Şu an hediyelerimizi de zaten görüyorsunuzdur ekranlarınızda. Konami'nin bizlere vermiş olduğu 4 tane Epic oyuncunun, Lizarazu'nun, Lampard'ın, Del Piero'nun, Given'ın yer aldığı. Vallahi bunu görünce çok şaşırdım ben açıkçası. Çünkü Konami'den böyle bir hediye beklemiyorduk. Son dakika açıklaması olarak geldi. Ama güncellemeyi erteledi Konami. Güncelleme ne zaman gelir bilemiyoruz. Ben tahminimde bulunursam arkadaşlar önümüzdeki hafta Perşembe günü büyük ihtimalle güncelleme gelecek oyuna. Bakım gelecek. Şimdi Ronaldo'nun bilgisi Japonya sitelerinde ve yabancı sitelerde çok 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 üstüne basılarak söylüyor. Ben de hemen bunun son dakika bilgilendirme videosunu çekmek istedim.
Bir giriş kampanyasının oyuna gelmesini bekliyorum açıkçası. Normalde bildiğiniz üzere GP'li eFootball paralı gelirdi giriş kampanyası ama ben full eFootball parasının yer alacağı 50 eFootball parası da olabilir. Part 2 olarak da gelebilir. Bakın ilk başta top açılımlarında 50-50 olmak üzere 350 futbol parası, bir 50-50 olmak üzere de ikinci haftada da 350 futbol parası ve toplamda 700 futbol parası olabilir. Veyahut da PES Mobile'de getirdiği gibi günlük 100 e-futbol paralı bir giriş kampanyası da getirebilir. Yani 100 My Club parası bir giriş kampanyası da getirebilir. Yani bunlar tabii ki de Konami'nin elinde olan şeyler. Şimdi bildiğiniz üzere 4 tane legendary oyuncunun 200 e-futbol parasının, 400.000 GP'nin, 40.000 XP'nin, 500.000 GP'nin, 120.000 XP'nin ve 500.000 GP'nin tur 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 challenge'larla beraber, kampanyaların giriş kampanyalarıyla beraber dağıtılacağı bir hediye getirdim. Ve bunu ayın 15'ini getirdi. Yani Aralık ayının ortasında getirdi. Ve ben de zaten tahminlerimizde şunu söylüyordum. Aralık ayının 15'inde, yani Aralık'ın 15'inde, 16'sında, 17'sinde başlayacağını söylüyordum arkadaşlar. Yani tam yarısında başlayacağını söylüyordum. Çünkü PES'teyken böyle başlıyordu. Kampanya Aralık'ın ortalarında başlıyordu. Ve Futbol 2022, pardon, Futbol 2023 Mobil'de de aynı şekilde başladı. Şimdi 2022 yılından 2023 yılına geçiş yaptığımızda Konami tarafından şöyle bir bildirim gelecek arkadaşlar. Yani kampanya hakkında 5 turdan olacak. Yani 4-5 turdan olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ve ilk turda bildiğiniz üzere Konami herkese 2000 e-futbol parasından getirilmesini bekliyoruz. Ve 2000 e-futbol parasından bildiğiniz üzere ilk 200 e-futbol parası geldi. Şimdi bedava şekilde Ronaldo nasıl gelir? Arkadaşlar bir challenge etkinliğinde gelebilir. Bildiğiniz üzere bir maç etkinliği getirir Konami. Bu maç etkinliğini yapan herkese, yani tamamlayan herkese ve şu kadar gol atacaksınız der. Mesela ilk gol attığınızda atıyorum bir tane efsane top açma hakkı verir. İkinci challenge'a geçtiğimizde şu kadar maç tamamlama yaptığınızda mesela 5 golün üzerine çıkacaksınız der. Ve bunu iki maç üzerinden gerçekleştirir ve o challenge'ı, o şeyi yaptığımızda da arkadaşlar bedava bir şekilde Ronaldo'yu hesabımıza aktarabiliriz. Top açılımı olarak gelen kutumuza gelir. Bizler de arkadaşlar top açılımını gerçekleştirdiğimizde bedava bir şekilde Ronaldo'yu kazanmış oluruz. Yani böyle bir top açılımı olarak da getirebilir. Veyahut da 5. güne kadar giriş kampanyası getirebilir. Yani bu da ne demek oluyor? İlk gün 100 e-futbol parası, ikinci gün 20.000 GP, üçüncü gün 100 e-futbol parası, dördüncü gün 5000 XP. Bunları tabii ki de tahmin olarak söylüyorum. 5. günde arkadaşlar bir tane Ronaldo'nun içinde sadece Ronaldo'nun Epic kartının yer aldığı top açılımı olarak getirebilir.
Çünkü Konami geçmişten bu yana getirdiği hediyeler aşağı yukarı bu şekildeydi. Şimdi bedava bir şekilde 2000 eFootball parası da kazanabiliriz. Bildiğiniz üzere International Cup kampanyası hala devam ediyor. Yani kampanya devam ediyor dediğim kampanya sona erdi ama kaç eFootball paramızı alacağız? Bu International Cup kampanyasından ne kadar eFootball parası bizlere aktarılacak? Şu an hala bilmiyoruz ve kampanyanın süresi devam ediyor. Ama tüm hangi ülkeyi seçtiyseniz belli oldu diyebiliriz aşağı yukarı. Mesela atıyorum Brezilya'yı seçtiyseniz şu kadar alacaksınız. Türkiye'yi seçtiyseniz şu kadar alacaksınız. Yani direktmen bu da hesabımıza aktarılacağı için bundan da bir eFootball parası gelecek. Bir de yılbaşı kampanyasında Konami bildiğiniz üzere konsola PES Mobile'deyken eFootball 2022 Mobile'den örnek vereceğim. Lakin eFootball 2022'nin mobilin o kadar uzun ömrü olmadığı için pek fazla örnek veremiyorum. Ama PES 21'deyken, PES 20'deyken hangi yıla geçtiysek o yıl kadar arkadaşlar, o yılın tarihi kadar bizlere Konami eFootball parası aktarıyordu. Yani arkadaşlar bu da ne demek oluyor? eFootball parasında büyük bir artışımız olacak hesabımızda. Bedava bir şekilde Ronaldo'yu da bekliyoruz ayrıca. 4 tane epik kartın yer aldığı ve içinden sadece bir tane oyuncumuzun bulabileceği bir tane top hakkının verildiği top açılımı olarak da verilebilir. Yani içinde arkadaşlar 2-3 tane atıyorum böyle Given gibi, Lampard gibi ikon oyuncularında yer alacağı ve bir tane ayrıyetten Ronaldo'nun da yer alacağı bir top açılımı olarak da getirebilir. Yani bu da tahminlerimizin arasında yer alıyor. İnşallah arkadaşlar Konami tarafından da ufak ufak resmi haberlerle beraber sizleri bilgilendireceğiz. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize arkadaşlar katılmak tamamen ücretsizdir. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunu da belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz de bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız noktalar olursa lütfen yorumlar kısmından veyahut da PES Samet Aydoğan Instagram hesabından DM kutusundan yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.